Tam Zamanı programından herkese merhabalar. İyi bir hafta diliyorum herkese. Bugün Sadullah'la beraberiz. Merhaba Sadullah, hoş geldin.
Hoş bulduk Selin, merhaba.
Haftaya satıcılı başladık. E, bu hafta önemli gündem maddeleri var hem yurt içinde hem de küreselde. E, içeride Perşembe günü Merkez Bankası'nın kararını alacağız. E, faiz artışı beklenmiyor.
Evet.
Senin bir beklentin var mı? E, merkezin kararı borsayı nasıl etkiler? Senden dinleyelim istersen.
Ee, tabii ki yani biz de tabii ki piyasa gibi bir merkez faiz indirimi ya da bir faiz oranlarında bir değişiklik beklemiyoruz merkez. yüzde üçe yakın çok yüksek bir enflasyon aldık Eylül ayında. Ee, dolayısıyla merkezden bu hafta bir değişiklik beklenmiyor. Ancak e, faiz dışı tarafta, yani merkezin faiz dışı araçlarında işte daha önce makro ihtiyati tedbiri kapsamında alınan adımlara yönelik yine karardan sonra işte açıklıyordu bu tarz e, adımlarını. E, bu tarafta bir şey olabilir. Karar metninde de ben büyük bir değişiklik beklemiyorum. Neden diye soracak olursan e, enflasyon hala çok yüksek geliyor. İşte son çeyrekte zayıflama beklentisi olduğundan bahsetmişti merkez bir önceki karar metninde. E, ama biz Eylül'de yüksek gördük. Yüksek bir enflasyon verisi aldık. E, ve Merkez Bankası'nın önceliği de enflasyonla mücadele olduğu için karar metninde para politikasında yumuşamaya yönelik ekstra bir yeni bir mesaj verilecek bir ortamda değiliz şu anda. O yüzden o tarafta bir şey olmayacaktır. Ama diğer taraftan e, büyümeye ilişkin ciddi anlamda risklerin arttığı bir ortamdayız. Yani üç aydır sanayi üretimi eksi dört, eksi beş daralma, sert daralıyoruz. İşte P M I'ler e, pandemiden bu yana en düşük seviyeleri geriledi. E, dolayısıyla sanayi tarafında da sorunlar büyüyor. E, o tarafta yani e, dolayısıyla Merkez Bankası evet bir faizlerde bir değişiklik yapmayacak, yüzde ellide kalacak ama karardan sonra belki makro ihtiyati tedbir tarafında belki orada kredi tarafındaki o işte limitler vardı. Belki o taraflarda bir adım gelebilir e, diye düşünüyorum. E, orayı in, in, takip etmek lazım. Çünkü diğer taraftan da yani çok fazla bir reel faiz veriyoruz aslında şu anda. Kurun da yatay seyri buna biraz destek çıkıyor tabii ki. E, o yüzden e, belki bir faiz indirimi ya da bir mesaj yok ama diğer taraftan da içeride de artık sanayi tarafını e, biraz rahatlatmak için belli adımların artık yavaştan atılması gerektiğini düşünüyorum. E, o yüzden yine Perşembe günü bence oldukça volatil bir gün olacak. Yani karardan sonra gelebilecek olası bir yeni adım e, Merkez Bankası'ndan önemli olacaktır diye düşünüyorum. Karar metninde dediğim gibi büyük bir değişiklik beklemiyoruz. E, borsaya etkisine bakacak olursak, E, zaten ciddi bir reel faiz var. Yani çok uzun zamandır borsanın çok önemli bir alternatifi. E, katılımcılar da artık burada yatırımcılar da e, önemli bir tutarda artık risksiz tarafta değerlendiriyorlar varlıklarını. E, dolayısıyla merkezin bu haftaki faiz kararlarında bir sürpriz de beklenmediği için borsa etkisi sınırlı olacaktır. E, ama piyasanın beklemediği, dediğim gibi karar metninde olası değişiklikler ya da karardan sonra alınabilecek ekstra adımlar e, yine bankacılık öncülüğü, e, bankacılık endeksi öncülüğünde piyasada biraz volatilite yaratabilir.
Teşekkür ediyoruz Sadullah. E, malum borsada son dört aydır düşüş trendindeyiz.
Evet.
E, geçtiğimiz ay endeks için on bin üzerinde kalabilir mi konuşurken e, artık dokuz bin üzerinde kalıcılık göremiyoruz.
Aynen. Maalesef.
E, dip seviyelere yakın mıyız sence? Buralarda alış yapmak mantıklı mı?
Ee, güzel soru. Ya şöyle, e, ben dip seviyelere yakın olduğumuzu düşünüyorum. Öncelikle şunu söylemek lazım. Yani dip, dip aramak e, bu piyasada sürdürülebilir bir şey değil. Dip aramak ya da zirvede satış yapma, e, şeyi hissetmek, aramak, böyle bir yatırım stratejisi kurmak e, çok mantıklı değil. Ama e, işte şu anda döviz bazlı getirilerini bu sene sıfıra yaklaştıran bir Borsa İstanbul endeksi var. E, sanırım iki yüz elli yedi dolarlardayız şu an. Yıla da iki yüz elli dört dolarda başlamıştık. Yani on ay kadarlık bir süre geçti, dokuz buçuk ay. Sıfır, yüz, dolar bazında sıfır getiri. E, bu bölgelerin ben e, ciddi anlamda e, önümüzdeki süreçte bir başlayacak bizi bekleyen bir faiz indirim döngüsü de olduğunu düşünerek e, ve çoğu olumsuzluğun, zayıf bilançolar da buna dahil, fiyatların içinde olduğunu düşünerek e, endekste de bir ucuzluk olduğunu evet söyleyebiliriz. E, dediğin gibi aslında e, on binlerde kalamıyorduk. Şimdi dokuz binlerde kalamadık. Yani çok Ekim ayına çok sert başladık satıcılı. E, diplere yakın mıyız ama en nihayetinde? Bence yakınız. Yani dibi aramaya gerek var mı? Yani ben diplere yakınız dedim. Endeks işte sekiz bin yedi yüzlerde. Buradan yüz puan, iki yüz puan daha düşse, örnek veriyorum, bir şey oldu ve sekiz bin beş yüze geldik. E, bu e, yeni dip oldu anlamına gelmeyecek. Yani ben bu zayıf sürecin, yani dört aydır devam eden, hatta aslında e, bankacılık endeksi ve birkaç şirkete çıkardığımızda e, Şubat ayından beri devam eden zayıf sürecin e, sonuna gelindiğini düşünüyorum. Yani yatırımcıların yatırım hesaplarında hissettiği, gördüğü zayıf performansın Şubat ayından bu yana e, sonuna yaklaştığımızı düşünüyorum. Birçok olumsuz gelişmenin de fiyatların içinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü hakikaten e, yani otuz endeksinde bile, bist otuz, bist elli hisselerinde bile e, ciddi anlamda iskontolar oluştu. Yani buralar, hatta şöyle söyleyeyim, on iki aylık baktığımızda e, enflasyon şeyle, mevduat tarafıyla e, mukayese bile edilmeyecek iskontolar var. E, şu anda evet hala güçlü bir mevduat faizi var ama bu birkaç ay sonra ortadan kalkacak e, ve azalarak da devam edecek. Ve onun azaldığı senaryoda, e, azalmaya başladığı senaryoda e, piyasa size bu fiyatlardan bu ürünleri tekrardan aldırır mı sorusuna bence yatırımcının cevap araması gerekiyor. E, o yüzden ben e, bu seviyelerde e, iskontonun oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum, evet.
Çok teşekkür ederiz.
E, faiz kararı olan haftalarda bankacılık sektöründe volatilite genelde yüksek seyrediyordu. E, bu hafta bir yükseliş görür müyüz? Bu yine görürsek bu yine bankacılık kaynaklı mı olur sence?
Ya şöyle, bankacılık Mart ayından bu yana endeksin sürükleyicisi oldu. Yani yükselirken onunla yükseldik. Bir tek onunla yükseldik dönem dönem hatta. Düşerken de tabii ki o banka öncülüğünde yükseliyoruz. Çünkü üç tane özel banka endekste iyi bir ağırlık elde ettiler. Garanti fiili dolaşımından dolayı görece biraz daha düşük ağırlıkta. E, ama merkez haftalarında evet, yani orada reaksiyonlar sert oluyor. E, yine bu hafta da benzer bir hafta olabilir aslında. Orada da baktığımızda T L bazlı zirveden geri çekilme endeksten böyle iki üç puan kadar daha fazla. İşte endeks şu anda zirveden sanırım yüzde yirmi bir buçuk falan. Orada da yüzde yirmi üçlerin biraz üstünde iki puan falan bir fark var. Ee, yine bu olası dönüşte ki bankalar için böyle üçüncü çeyrek daha iyi olacak diye bir beklentiler vardı ama ay başında gördük, ay sonunda e, Ağustos verileri de zayıf geldi. E, işte bu ay sonunda da şeylere geleceğiz ama bilançolar yetişecek sanırım oraya. Yani ay sonu gelen B D D K rakamlarından önce bilanço görebiliriz bankacılık tarafından. Tam tarihleri hatırlamıyorum ama şimdi bir bilanço dönemi de yaklaşıyor tabii ki. E, bu zayıf ortamda bence yine bu hafta Merkez Bankası'nda olası bir yükselişte, yani şöyle e, çok kolay bir şekilde reaksiyon verilebiliyor, verebiliyor bankacılık tarafı endeksin hareketine. O yüzden e, merkez tarafından gelecek herhangi bir adım, bu aksi yönde olursa da tabii bankacılık öncülüğünde bir düşüş görebiliriz. E, ama e, yine banka öncülüğünde bence bir volatilite olacak. Mesela geçtiğimiz hafta bankalar biraz daha diri durdu. Endeks yüzde iki nokta elli altı, yani iki nokta altılık bir düşüş yaşadı geçen hafta. Bankalar sıfır nokta yedi düştü geçen hafta. E, bankacı endekse göre biraz daha diri durmuşlardı. Bu hafta da benzer bir o durum e, oluşabilir ama tabii ki buna merkez karar verecek.
Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumların için.
Rica ederim.
Bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum. Yayınlarımızı kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.